Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine gördüğünüz üzere evin içinden bir yayına başlattım. Bunun da nedeni ise güzel bir etkinlik, güzel bir proje yapmayı düşünüyoruz. Bisikletli adam yani Ufuk abimle birlikte. Ona da buradan saygılar, sevgiler. Kısaca projemizden bahsedelim. Yani gördüğünüz üzere videolardan da dağ bayıra, taşa gittiğimizde orada can dostlarımız yanımıza yaklaşıyorlar. Tabii ki kış mevsimi olmasından da ötürü daha çok bizim yanımıza geliyorlar. Yaz olsa bir şekilde karnını doyurur. Ama kış olduğu için, havalar da soğuk olduğu için birazcık bu işten onlar da muzdarip. Yani sizden ricamız, biz elimizden geldiğince mama desteği yapacağız. Yanımızda ekmekler olsun vesaire olsun ama mama biraz daha doyurucu olduğu için, biraz daha besleyici olduğu için hayvanlara karşı elimizden geldiğince kendimiz mamalarımızı alıp çantamıza koyup gerek poşet içine olsun gerek yani herhangi bir kabın içine olsun. Tabii ki hafif olduğu için bizim için de daha iyi olur. Malum dağ bayır çıktığımızda yanımızda götürdüğümüz bir kiloluk malzeme bile oraya vardığımızda dört beş kilo, yeri geliyor on kiloya kadar insanın vücudunu yoruyor. Ama mama öyle değil. Daha hafif, daha kolay taşınır ve hayvanlar için de daha doyurucu olur, daha vitaminli olur. Yani videolardan da görüyorsunuz. Özellikle son iki üç haftadır yani kedi olsun, köpekler olsun, çobanın köpeklerini gördük. Yani siz de gördünüz, izleyebilirsiniz. Yine yanımıza yaklaştılar. Hayvanların midesi yapışacak neredeyse. Yani havada kapıyorlar yemekleri. Yani biz de onlar için böyle bir kampanya başlatmayı düşünüyoruz. Düşünüyoruz dedik. Başlattığımız anda on beş kilo Konyalı bir esnaftan destek geldi bize. Mama desteği geldi on beş kilo değerinde. Yani sizden de ricamız, bize destek olursanız seviniriz. Yani bu videoyu sen izliyorsun. Tanıdığın bir kişi olur. Ona önerirsin. Bu şey, bu şekilde birazcık daha hareketlenir. Yani dediğim gibi Konya dışından yani beş lira olur, on lira olur, hiç fark etmez. Gönlünüzden ne kopuyorsa damlaya damlaya göl olur diye bir söz var. Bir hafta sonra alırız mamamızı. Yine videolarda da göstereceğim. Kesinlikle herhangi bir yani bundan kendimize bir pay çıkartmıyoruz. Sadece gönül veriyoruz. Gönül vererek yapacağız. Siz de göreceksiniz zaten videolarda da açıklayacağız, yani açıklayacağız derken çekim yapacağız her hayvanımızı beslediğimizde, dağlarda olsun, bayırlarda olsun. Daha çöllere çıkamadık. İnşallah zaman gelince oralara da gideceğiz.
Yani dediğim gibi desteklerinizi bekliyoruz. Yani şunu söyleyecektim. Konya içinde olursa bizzat ben kendim gelirim. Yani maddi olarak. Diğer türlü işte yok ben mamasını alayım, o şekilde vereyim derseniz ona da kabul. Yine ben kendim bir şekilde bizzat gelip görerek, tanışarak yine bağlantıya kurarız. Konya dışında olursa da yorumlarda belirtir veya sosyal medyadan ulaşırsanız bir şekilde hesap numarası vererek, yani olmayacak değil. Sene olmuş iki bin yirmi. iki bin yirmiden de bir çıkalım sağ salim, güzel işleri de yapacağız. Yani tekrar desteklediğiniz için bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yani beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hemen şu aşağı tarafta da abone ol tuşu var. Ona da basarsanız yine beni mutlu edersiniz. Yine güzel işler yaparız beraber. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.